Hayır, senden bahsetmiyor. <laughs> Siz her şey alınıyorsunuz. Artık size öyle şeyler söylemeyeceğim. kırk kill yeterli ya. kırk kill ne Allah aşkına ya. Sola yatırıyor mu? Nasıl yani? Öyle bir özellik mi var? Sola nasıl yatıracağım? Öyle bir şey yok be.
Ananı... Lan iyi misin?
İyiyim iyiyim.
İyi misin?
İyiyim, bir şey olmadı.
Oğlum, Oğlum Allah'tan havuza düştün lan.
Ulan şansıma.
Ulan var ya cayır cayır yanacaktın ha.
Şimdi polis gelecek, polis gelecek.
Ödüm koptu ya.
Davranamıyorum yanıtını verir. Bunun üzerine adam papağana doğru yönelir. Papağana, şimdi arkanı dön. Eğer bizim tarafa dönecek olursan senin ananı sikerim der. Bunun üzerine papağan arkasını döner. Karı kocanın işi biter, sabah olur. Papağanın arkası hala dönüktür. Çift ise balayına gitmek için valizlerini toplamaya başlarlar. Fakat son bir parça valize sığmamaktadır. İçeride şu diyalog geçer. İttir ittir. Olmuyor, ittiriyorum. Biraz daha zorla. Girdi girecek. Dayanamayacağım, gücüm kalmadı. Ha gayret, sık dişini, az kaldı giriyor. Yok, bu böyle olmayacak. Ben en iyisi gardırobun üstüne çıkıp oradan atlayayım. Belki o zaman girer. Bunun üzerine papağan arkasını dönerek, "Vallahi değil anamı, sülalemi sikseniz bu pozisyon kaçmaz" der.
Alın amına koyayım.
Lak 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 çık la oha lak lak.
Allah Allah.
H S K O. Geldim geldim.
Kardeşimi öldürdüler, ben sinirlendim.
geldim. Kanka geldim.
Oy oy.
Furkan!
Yardım!
Furkan! Furkan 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 Furkan! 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 Puh! Ananı
Aşkım mal mısın? Of. Yemin ederim bizi atacaklar apartmandan ya.
Ya bağırma falan yok ya, bağırma falan yok.
Vallahi bak.
Onu siktin, onu siktin.
Tamam onu at. Ya nereden pushladın? Ya senin ananı sikeyim be. Orospu çocuğu.
Bir atması çok daha zor bir ihtimal. Senin ben artık ananı avradını sikeyim. Sen ne şanslı bir orospu evladısın. Ne zarlar bunlar ya. Abi sikerim seni de masanı da amına kodumun oğlu. Ne yapıyorsun lan? Bana bak. Zar mı tutuyorsun? Allah belanı versin. Oynayacağın oyunu pulucunu siker. Al
Hop sağda solda hop.
Hop, hop. Nereye çıkışı?
Nerede lan?
Kadınlar için ne diyor? Araştırmalar sigara içen kadınların yeterli sıklıkta sevişmediklerini göstermiş.
E doğru göstermiş. Ne göstermişse?
Hı?
E tabii kızım. Aynı anda iki şeyi nasıl ağzınıza alacaksınız?
Pite doğru at.
Öyle tamam. Yapacağım. Aa ölüyorum. Önüme geçin, önüme geçin. Önüme geçin.
Geçemedim, geçemedik oğlum, geçemedik. Ben geçemedim.
Aynen ben de geçemedim.
Yürüyorum, ultim döndü. Yürüyorum, oyna.
Burada araçta iki kişi görüyorum.
Ben burada bırak beni. Tamam bırakıyorum kenarda. Hadi iyi oyunlar sana. İyi oyunlar, kolay gelsin. Eyvallah.
İnanılmaz.
Bu diye niye mesaj atıyorsun diye.
Of. Bak.
Ya bak kırbacı veriyor bak.
Vereceğim, dur.
<laughs> Burası çok mantıklı.
Oha Saru.
Anasının amı ne? O ne lan? Kimi kırbaçlıyorsunuz oğlum? Bana. Oğlum ne yapıyorlar lan? Garip garip sesler geliyor.
Ya sikeceğim bu otelin tadı kaçtı artık ya.
Amına koyayım böyle otel mi olur ya? Bir de sakin otel diyorsun lan buraya Mia. Ah! Allah Allah.
Saru sen iyi misin?
Ben iyiyim oğlum, benlik bir şey yok. Yan odadan geliyor.
O işte o, o benzinler geliyor ya önüme, çok aklımı böyle çeliyor ya, cezbediyor beni. Gel bana vur, gel bana vur diye bağırıyor orada. Adamın üstünde olsa eğimin belki öldüreceğim ama yok, o benzin bidonunu görünce ben dayanamıyorum.
Yakın baksana.
Öyle bakarsan ölürsün. Hayır abi bir de bomba.
Abi. Yani çıkmayacak.
Geri zekalı mal amına koyma. Gittim mal amına koyma. Tamam çık. Çık.
Karma's a bitch.
Ulan buna mı yürüdün?
Oha.
Ya abla kaç, kurtar kendini ya. Abla git kurtar kendini ya.
Oh well. Karma's a bitch.
Al Çin TikTok'u abi.
艾比，性别男，没错，就是男孩。出生于乌鲁木齐，是一个零二年的小哥哥，身高有一米八。
Nasıl kız, güzel mi?
刚看第一眼，很多人都会被他火辣的身材和姣好的面容所吸引，但他可是名副其实的女装大佬，真是应了那句话，男人骚起来就没女人什么事了。艾比从小喜欢化妆，偶然在网上分享化妆技巧后，迅速爆火，男扮女装这个路子屡试不爽，带
Erkekti.
火了一大批老爷们。关注我，带你解密更多网红。
Tamam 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 o zaman short'tan giriyorum.
Hayır hayır long'tan gir, long'tan.
Nasıl yani?
Gidiyor gidiyor.
Ha! Ver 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 küsküyü ver. Havalı geliyor.
Güzelliği dillere destan. Bakın kim geliyor.
Gel çocuğum.
Milyonlar. Milyonlar.
Aa beni nasıl vurdu ya? Bu nasıl profesyonellik? Ben o istek bu kadar elimi ısındırmıştım ya.
Gördünüz, adam hala şokta. Tanımıyorum. Devam et. Ben şu... <clears throat>
O kadar da mouse aldım, böyle klavyeler aldım oynamak için ama öldüm. Demek ki çok profesyonel birisi. Tamamen e-spor.
Ah benden bahsediyor. Allah'tan sesim gitmiyor oraya.
Görüyor mudur lan bizi?
Görüyordur be abi, biliyordur içimizi.
Dayı! Ulan dayı! Kuntekin! Bizi görüyorsanız bilin lan. Yakında geliriz yanınıza da. Önce hesapları kapatalım. Önce çevremizi bir koruyalım da. Merak etmeyin, bekletmeyiz, geliriz.
Renekton öldü.
Aha. Aa. Oo yenilemişim. Oo. Oo.
Ah. Of.
Ay. Herkesten farklı sesler çıkıyor.
<laughs>
Ne oluyor?
Aman diyeyim, neler oluyor?
Bu Yasuo niye ölmüyor? Ah.
Ah!
Renekton da kaydı.
Oy, yalnız var ya, az daha oynasak oluyordu burası. Az daha oynamamız lazımdı bak.